Kitaplarınızda genelde aşk ve özlemden bahsediyorsunuz.
Doğru.
Daha çok özlemden bahsediyorsunuz. Bir özleyeceğiniz ve geride bıraktığınız biri mi vardı da bu şiirlere bu şekilde bir anlatım oluştu?
Şimdi biz bugün burada romantik ilişki ve en güzel o, işte en iyi o, en yakışıklı o, işte en, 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 enleri koyuyoruz. Aşk benim nazarımca bir görme kusuru diye tanımlıyorum aslında. Yani aşk dediğimizde bir görme kusuruyla karşılaşabiliyoruz. Görme kusuru bu ise aşkın sonunda bu hastalığı iyileştirecek bir yolculuğun olması lazım. O yolculuk da evlilik. İşte evlilik dediğimiz kısımda aşk ile evlilik arasındaki geçen sürecin içindekine ben işte körlük diyorum ve bir uyanış, dogmaya da evlilik dönemi diyorum. Yani hayal ettiğiniz aşk sürecinde oydu, elinizde kalan gerçek maalesef bu diyoruz. Evlilik sürecini böyle tanımlıyoruz. Peki burada o özleme kısmı nerede giriyor? İşte o enleri yüklüyorsun. En, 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 en. O enlerin sonunda eğer bu iş ilişki boyutunda pozitif yönlü ilerlemiyorsa eğer birazdan o sevgiye doğru evriliyor. Yani güçlü bir birliktelik oluşuyor. Ama eğer siz o aşkın arkasında buradan hasarlı çıkıyorsanız işte onun adı da işte sorunlu ve problemli bir ilişki oluyor.